Bodrum'da Kurban Bayramı hareketliliği yaşanmaya başladı. Yollarda zaman zaman kuyruklar da oluşurken kente ulaşanlar soluğu otellerinde ve deniz kenarında aldı. Kurban Bayramı tatilinin Cuma günü mesai bitiminde başlamasıyla Bodrum'da caddeler ve sahiller hareketlendi. Bodrum girişinde yaşanan yoğunluk nedeniyle zaman zaman trafik sıkıştı ve araç kuyrukları oluştu. Torba denetim noktasında ise Bodrum'a giriş yapan araçlarda polis ekipleri ve eğitimli köpeklerle birlikte kontrollerde bulundu. Bodrum'da trafiği aşıp otellerine yerleşen yerli turistler ise soluğu sahilde aldı. Artan terör eylemleri, Rusya ile yaşanan kriz nedeniyle kötü bir sezon geçiren esnafın yüzü de bayram tatiliyle gülmeye başladı.
Adam çıktı ama elinde şey, kasap bıçağı döner.
İstanbul'dan tatile gelen psikolog 44 yaşındaki Gizem İşgören, ailemle birlikte bayram tatilini Bodrum'da geçirmeye karar verdik. Fırsat buldukça da zaten Bodrum'a geliyordum. Bayram tatili de güzel bir fırsat oldu. Bodrum genel olarak bu mevsimde çok güzel. Bayramda daha da hareketli olacaktır, dedi. Kurban Bayramı tatili süresince tatilcilerin de vatandaşların sorunla karşılaşmaması için polis ve jandarma ekipleri de güvenlik önlemlerini artırdı. Bodrum Belediyesi zabıta ekiplerinin ise Kurban Bayramı süresince kesim yerlerini denetleyeceği ve vatandaşların olumsuz koşullarda kurban kesmesini engelleneceği belirtildi. Kurban Hizmetleri Komisyonu'nun belirlediği kesim yerlerinde Bodrum İlçe Müftülüğü görevlilerinin ve zabıta ekiplerinin denetiminde kesim işleminin kasaplar tarafından gerçekleştirileceği bildirildi.